Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Altın, gümüş, yurt dışı endeksler ve kripto varlıklar değerlendirmesiyle karşınızdayım. Altın, gümüşte bugün satış baskısı vardı. Kripto varlıklar bu noktada biraz daha sert baskı görüyor. Küreselde dolarda hala güçlenme var. ABD borsalarında da artık biraz daha hükümetin kapanmasının devam etmesinin de riskleri yavaş yavaş piyasa üzerinde hissedilir oldu. Yani piyasalarda bir miktar satış baskısı da var. Bunları da gözlemliyoruz. Evet, şöyle bir yavaş yavaş piyasalarda olana bitene bakmaya çalışalım. Biliyorsunuz bir süredir altın ve gümüş tavsiye etmiyoruz. En azından yeni ve yüklü girişler için, düzenli biriktirenler için çok ekstra bir lafım yok. Düzenli biriktirenler biriktirebilirler. Aylık bir çeyrek altın alan, bir gram altın alan adam da şu kadarı düştü, daha da düşer mi diye bakmasın. Onlar o aritmetik ortalamayla maliyet yapa yapa hareket etsinler. Daha sağlıklı. Evet, şöyle bir başlayalım. Dolar endeksi. Küreselde doların biraz daha güçlenmesi ve emtia cephesinin de yukarı yönlü değil aşağı yönlü baskısının artmasını bekliyorduk. Şimdi dolar bu yüzler üzerinde oturmaya başlarsa artık yavaş yavaş emtia için problem yaratma devam edebilir. Doların bu şekilde sertleşmesi o açıdan kıymetli. Şu yüzlerin aşağısında bir 98'lerden destek alıp mı gidecek yoksa yüzlerin üzerine oturup daha da mı güçlenecek? Tamamen takip edeceğim rota bu olacak. Altın cephesinde ise 4060-4070 kısa vadede geçilmeden hala stres var. Bakın şu altını göstereyim sizlere ki şurada bakın bir süredir anlatıyorum zaten. Şurada ortalamaları bile yukarı yönlü geçemedi. Hala hazırda 3960-3970 kanalı. Bakın şurada arada bir kendince kanal yaptı. Bakalım 4 saatliklerde nereye tekabül ediyormuş. Kısa görüntülerinde de bir zayıflık var. Onu söyleyelim. Bakın şu bölge. Şurada bir de bir aşağılardan bir trend yapmaya çalışıyordu ama bugün kırdı. Bir üzerinde şimdi kalma çabası olacak. 3977, 4 saatliklerde 3994, 4000 kıyıları. Buralar aşağısına doğru geliyorsa 3880 aşağısı ikinci tur satış baskısı getirir. Burayı bu formatta bir inceleyeceğiz. Yani bu 3880'ler aşağısına doğru geliyorsa buradan bir tur daha satış baskısı gelebilir. Bu 3880'i bir taban olarak kullanacak mı? Yoksa 3700-3750 kanalına doğru bu hatları devam ettirecek mi? Takip edeceğimiz rota budur. Altınla alakalı kısa da uçuş kaçış beklememeye devam ediyoruz. Yüklü pozisyonlarla iş yapmamaya devam ediyoruz. Mesela Darphane altın sertifikası da takibinde. Onun da herhangi bir alımını vesaire önermiyorum. Genel resim itibariyle Darphane altın sertifikasında da yataylaşma başladı bile. Yani bakın düşüş, tepki hareketi, tekrar düşüş. Yani çok ortada uçuş yok, kaçış yok. 65,5 aşağısı kötü, üzeri takip edilebilir. Yani 65,5'a kadar artık gelebilir. Günceldeki fiyat 67 lira 60 kuruş seviyesinde, 65 lira kadar gelmesi çok da şaşırtıcı olmayacaktır. Şimdi Darphane bu şekilde. Gramın ekran fiyatı ne kadar? Şimdi gram altında da Merkez Bankası'nın adımı sonrasında işte yerli altın alımı olmayacak vesaire, buna benzer haber akışlarının düşmesiyle beraber burada gram altın cephesinde de bakın fiyatlamalarda aşağı yönlü geliş oldu. Fiziki altın cephesi rahatladı. Şu an güncel fiyat 5368 lirada. Şurası önemli. 5290. Burası aşağısında günlük kapanış geliyorsa 5000'lere doğru sarkma olur. Yakın izleyeceğiz o yüzden. Şimdilik yakın izlenebilir bir görüntüsü var. Henüz altında da bir teknik toparlanma ons cephesinde de göremiyoruz. Dolar çok sınırda. Altın gümüş cephesi sınırları zorluyor. Limitleri zorluyor biraz daha aşağı yönlü. Bakalım dolar biraz gerilemek suretiyle altın gümüşte de bir nefes alma olacak mı? Şimdilik oraları takip ediyoruz. Burada sert düşüş sonrası biraz altında da gümüşlere tepkiler geliyor. ABD borsalarına da bakalım. ABD borsalarında nasıl bir görüntü var? ABD borsalarına baktığım zaman milimetrik olarak 20 günlük fiyat hareketli ortalamasına kadar gelindi. 6769 seviyesi, 6750 diyelim kabaca, burası aşağısı 6700 ve 50 günlük ortalamalara doğru satış baskısının devamı anlamına gelir. 6650-6700 bandı yıkılıyorsa o zaman piyasada satış baskısının daha da arttığını konuşuruz. O açıdan buraya dikkat edeceğiz. Yeni alım tavsiye etmiyorum. ABD'deki hükümet kapalı kaldıkça hani çeşitli haber akışlarına karşı biraz daha kırılgan ki fiyatlar da yukarıda olunca daha kırılgan gibi bir borsa görme ihtimalimiz var. Vaziyet böyle olunca hani ABD borsalarında şöyle pozisyon arttırın, böyle pozisyon arttırın diye çok söyleyen oluyor. Açıkçası tamam, hükümet açıldığı zaman hak veririm. Buralarda tekrar gidişler gelir ama onun dışında şimdilik dikkat gerekiyor. Nasdaq cephesi ise 25.300. Burası aşağısına geçmeden şimdilik bir şey demiyoruz. Bakın altında gümüşte biraz tepki hareketlilikleri geliyor mu? Altın 3968 dolarlarda %1,5'lara kadar çıkmıştı düşüş. Yani fena değil, biraz tepkiler geliyor. Gelelim şurada gümüşe. Gümüşte nasıl bir görüntü var? Gümüşümüze bakalım. Gümüşte 47 dolar. 47 dolar aşağı satış baskısı, 46 dolar 10 sent ise kritik destek olacaktır. Yukarı yönlü hareketlenmeler açısındansa biraz teknik toparlanma için 49.60'a doğru bir gidiş için 48.5'lar üzerine tekrar yerleşmelidir. 48-49 kanalı kıymetli. 47'ler yıkılıyorsa bakın 45 dolarlar tekrar potaya gelebiliyor. Yani buralarda riskler geçebilmiş değil. Ne altında ne gümüşte henüz risklerin geçebildiğini söyleyemiyoruz. Burayı bu minvalde takip etmeye de devam edeceğiz. O açıdan yeni alım tavsiye etmemeye, üzülerek de olsa söyleyeyim, bu şekilde yeni alım tavsiye etmemeye de devam ediyorum. Peki gümüşün gramı nasıl? Gümüşün gramında bakın 61,5 çok kritik. Daha önce oraya kadar geldi. Burası benim çizdiğim önemli kritik bir kanal desteği. 61 liralar aşağı yönlü geçiriyorsa çünkü gündeme 55,5'lar geliyor. O da bir çırpıda olacak iş değil. Onun için 61,5 ile 55 lira arasındaki bant çok kıymetli. Belki birer kademe oralar düşünülebilir mi? Yakın takip etmek lazım. Piyasalarda diğer ürünlerde de satış baskısı var. Borsada var. Altın gümüş özelinde birazcık baskı var. Onun dışında ekstra olarak yine baktığınız zaman kripto varlıklar köşesinde de epey bir baskı söz konusu. Peki kriptolar ne yapıyor? Ona da hızlıca bir bakalım.
Bakın Bitcoin cephesinde de 102.800 seviyelerinde bir işlem görme var. Epeydir daha evvel buralara fitiller atıyordu. Şimdi doğrudan mumlar halinde içi dolu şekilde aşağı doğru iniyor. Bu biraz daha baskı devam edebilir demektir. 107.000 aşağısında kaldıkça Bitcoin negatiftir. 98.000'lere kadar devam edebilir. 98.000 sahası aşağı yönlü geçiriyorsa büyük problem. Yani bu 98.000 sahasının aşağı yönlü geçirmesi Bitcoin açısından büyük bir problem olur. Zaten bir süredir buralara çok mesafeliyim. Yani Ethereum'undan, Bitcoin'den Ripple'ına kadar. Diğer altcoin'lere zaten sürekli mesafeliyim. Yani onları tavsiye etmiyorum da. Major coin'ler, işte ABD'nin stratejik rezerv dediği coin'ler, hadi neyse. Şöyle baktığımız zaman bir yandan da 3300 sahasını yakın izleyin. Ethereum için 3300 sahasının aşağısında tekrar şu alt kanallara doğru, 3000'lere doğru satış baskısı gelebilir. Buradan bir tepki verir, bir daha aşağı gelir. Şuradaki kanal tekrarlanıyor. Bakın şurada daha evvel bir kanal çizmişti. Burada da bir kanal başladı. Bu tekrarlanan kanalı yakın izlememiz gerekiyor. Yani burada kanal içinde hareketlilikler yapacak. Aldınız uçacak diye uçamayabilir. Bunu da söylemiş olalım. Daha sonrasında kuşun kanadı uçarken kırılmasın. Evet, bunu da söyledikten sonra platin ve paladyum gibi ürünlere de bir küçük göz atmak lazım. Bakalım platin, paladyum onlar ne yapıyor? Platin 1558 dolarda, 1500 dolarlar aşağısında ciddi baskı. 50 günlük ortalama 2'dir tutuyor. 1520'ler aşağısı, kabaca 1500 işte 1500 aşağısında satarlar. 1500'lerden tepki de tekrar verebilirler. Gelelim paladyuma. Paladyum 1350 dolara kadar devam edebilir. Yıkılıyorsa bakın majör trendi 1250'lerde, 1200-1250'lerde. Onun için 1345-1350 dolar aşağısına sarkan bir paladyum görüyorsanız buranın da bir satış baskısına maruz kalabileceğini unutmayın derim. Sözün özü, sözlerimizi derleyip toplayalım. Dolarda biraz daha gerileme yaratabilecek bir hadise henüz göremiyoruz. Küresel dolar endeksi güçlenmesi bu şekilde devam ederse emtia için satış baskısına sebebiyet vermeye devam edebilir. Emtialardaki fiyat hareketliliklerini şimdilik tepki olarak okuyor ve çok yüklü ve çok güçlü alımlar tavsiye etmemeye devam ediyoruz. ABD borsalarında da yine hükümetin kapalı kalmaya devam etmesi dolayısıyla burada biraz daha satış baskısı gelebilir diyoruz. O hükümet ne kadar kapalı kalıyorsa buradaki endişeler, korkular daha da artacağından biraz daha aşağı yönlü bir baskı olarak kendini gösterebilir. Bu şekilde piyasalardaki fiyatlamaya tezahür edebilir diyoruz ve yayınımızı bu minvalde sonlandırıyoruz. Bir süredir hani orta uzun vadeli altın görüşlerimle alakalı büyük bir problem yok. Lakin kısa orta vadede şimdilik altınla alakalı o 4300'ün 4380'in bir süre daha tepe olarak çalışması net bir beklentimdir. Oranın hemen aşılmasını, hemen geçilmesini beklemiyorum. Oralarda biraz mal dağıtımında da bulundular. Aralarda mutlaka tepkiler vereceklerdir. Fakat bu tepki hareketleri sonrasında tekrar satışlar, tekrar yukarı doğru çıkışlarla beraber testere dişlisi gibi bir aşağı bir yukarı bir piyasayla yatırımcıyı bezdirebilirler. O yüzden altın yerine para piyasası fonunu bile bu bir aylık süre zarfında bile tavsiye edebilirim diyelim, bir yatırım tavsiyesi olmadan. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.